Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok değerli mümin kardeşlerim, Cenab-ı Allah'a hamd ediyoruz. Ramazan ayımızın son günleri içerisinde bugün Kadir Gecesi niyetiyle bir araya geldik. Kadir Gecesi, Kader Gecesi. İnşallah Cenab-ı Allah-u Teala bizleri bu geceyi değerlendiren kullarından eylesin. Çünkü önemi ayeti kerime ile sabit. Hakkında sure var. Kur'an-ı Azimüşşan'ımızın surelerinden bir tanesi Kadir Suresi. Cenab-ı Allah İnna enzelnâhu fî leyletil kadir diyor. Yani kitabımız olan Kur'an'ın bu gecemizde indirildiğine Cenab-ı Allah haber veriyor. Ardından bize soruyor. Sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin diyor. Çünkü eğer Rabbim bildirmeseydi biz bilmeyecektik. İnsanoğlu bildiğinin alimidir. Bilmediğinin alimi değil, cahili olur. Bilmiyor çünkü. Bir insan her şeyi bilebilir mi? Mümkün değil. Şimdi sizi biraz çocukluğunuza götürmek isterim. Hani okula giderdiniz, karne alırdınız ya. Karneniz eğer çok başarılı ise böyle sallaya sallaya götürürsünüz. Herkese göstermek istersiniz. Bak karneme bak, karneme bak. Çünkü insanoğlunun fıtratında var olan bir şey yani. Böyle başarısını paylaşmak ister. İyi bir araba alırsın, yani birileri arabamı görsün de ya hayırlı olsun güle güle kullan desin istersiniz. Bir ev yaparsınız, ev alırsınız, sevdiklerinizi davet edersiniz ki ya güle güle otur çok güzelmiş maşallah desin istersiniz. Yani bizim böyle başarımızı bir başkalarının da görüp bize tebrik etmesini isteriz değil mi? Şimdi Kur'an'da Hakka suresi vardır. Orada Cenab-ı Allah-u Teala bize bir haber veriyor tekrar. Amel defteri, yani bizim dünyadayken yaptıklarımızın yazıldığı defter daha sonra kişiye sağ tarafından verilir. Eğer sevapları çoksa. O insan diyor defteri böyle gösterir. Bak bak. Hemen mahşer yerinde. Defteri göstermek ister insanlara. Gördünüz mü? Bak ben Allah'a iman etmiştim. İmanım gereği ben dünyada Allah'ın emirlerine, Peygamber Efendimiz'in buyruklarına uydum. Bak karşılığı buymuş. Diyecek diyor Cenab-ı Allah Teala. Yani biz yine bir şey göstermek isteyeceğiz. Çünkü onun ardına gelen ne var? Cenab-ı Allah Teala'nın emriyle, rahmetiyle cennete gidiş var. Tam bir teşhir yeri. Aman ya Rabbi. Tam bir teşhir yeri. Çünkü insan cennetini dünyada kazanıyor. Evet. Aynı o başarılı notları alan kimdi? Siz aldınız. Değerlendirdiniz, çalıştınız. Efendim iyi puan aldınız. Üniversite sınavında çok başarılı olup da dereceye gelen insanların annelerinin, babalarının bile mutluluğuna bir bakar mısınız?
Sevinirler. Haklı mı? Evet haklı. İşte gerçek mükafat son olan ahirette olacak. Peki bir de bunun zıttı var. Amel defterleri boş geçmiş. Sen yazmadın ki yazılsa. Yani kişi ne yaparsa yazılacak olan bir defter. İşte Allahu Teala ne yapıyor bize? Rahmetini gösteriyor. Belirli günleri özel günler yapıyor. Bu günlerde olur ya, diğer günleri değerlendirememiş olan kullarım benim yine rahmetimden istifade etsinler, fazla fazla onlara verilsin. Bugün var ya sevgili müminler, yaptığınız her bir şeye verilecek olan sevap normal zamanda verilen sevabın 30.000 katı. Bugün bir kez Subhanallah diyen bir arkadaşım, kardeşim diğer zamandaki 30.000 deyişine denk. Bugün iki rekat bir namaz kılarsın fazladan, 30.000 rekat kılmış gibi olursun. Yapmış olduğun duaların, hayır hasenatın, ikramların, niyetin, güzelliğin, her şeyin bugün 30.000 ile çarpılıyor. Daha yine yetmiyor ki. Yine yetmedi, şöyle anlatayım. Musa Aleyhisselam Ulul Azam peygamberlerden bir gün tanıdığı birisine bakıyor ki böyle bir ağacın altında konaklama yapıyor. Diyor ki ya diyor sen kendine bir ev yapsana diyor. O da şu cevabı veriyor. Ya ne diye ev yapmakla uğraşayım diyor ya. Zaten şurada kalmış bir ömrüm diyor 80 kusur yıl kadar diyor. Daha belki zamanlarda insanların ömürleri daha uzundu. Adem babamız kaç yaşındaydı? 1000 yaşında. Nuh peygamberimiz kaç yaşında? Yaşını bilmiyoruz. Sadece kendisinin peygamberlik yaptığı dönemi biliyoruz. Ne kadar? 950 yıl sırf peygamberlik yapmış. Yani hep böyle uzun zamanlar. Ömürler uzun. Bu nedenle Musa peygambere söyleyen o kişi de zaten kalmış şurada bir 80 yılım diyor. 80 yıl için diyor bir ev mi yapayım diyor. Musa peygamber diyor ki bana ya sen ne diyorsun diyor ya. En son bir peygamber gelecek diyor. En son. Onun diyor ümmetinin diyor zaten toplam yaşı bu kadar olacak diyor. Ne? Bu kadar mı yaşayacak onlar diyor. Evet diyor. Ben o zaman da yaşayacak olsaydım diyor. O zaman diyor hep secdede geçirirdim diyor. Biliyor musun? Yani 80 yılı o kadar kısa görüyor ki hiç diyor başka bir şeyle uğraşmıyorum, secdede geçirdim diyor. Bizim ömrümüzün kısa olacağını geçmiş milletler de biliyordu. Peki Allah ne yapıyor? Allah adaletlidir. Şimdi siz babasınız şimdi bir evladınıza bir şey aldığınız zaman diğerini almadıysanız siz vicdanen rahatsız olursunuz. Ona da muhakkak bir şey almak istersiniz.
Şimdi ne yapıyor? Cenab-ı Allah da Celle Celaluhu Muhammed'in ümmetinin ömrü kısa olacak ama ona öyle bir şey yapmalı ki Cenab-ı Allah Teala ömrü uzun olan milletlerin yaptıklarından daha fazla sevap kazansın. Evet. İşte o da yine bir defasında Peygamber Efendimiz işte bu anlattığım olay gibi geçmiş İsrail oğullarının yaptıklarını anlatıyordu. İşte birisine bahsetti. İsmi Şemnun idi. Şemnun. Onu anlatırken diyordu ki o diyordu 80 yıl dedi at sırtında Allah yoluna cihad etti dedi. İbadet eden abid bir kuldu. Bunu anlatırken bizim Peygamber Efendimizin etrafındaki sahabeler de dediler ki ya Resulallah, ya onlar uzun ömürlüymüş, ömürleri öyle geçirmişler. Bizim zaten ömürlerimiz kısa ki dedi. Aynı bu sözü söyleyince Kadir Suresi işte bakın ondan sonra inmiştir. Cenab-ı Allah da ne diyor? Öyle bir gece geliyor. 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir. Bugün siz sevgili kardeşim, bugünü değerlendirirseniz tam 1000 yıl, pardon 1000 ay yani 83 yıl hep ibadetle geçirmiş gibi. Yani biz bir gün ibadetle geçiremeyiz. Şurada 10 dakika uzatsak canı sıkılır cemaatimizin. Yani düşünebiliyor musunuz? 1000 ay yani 83 yıl sürekli ibadet etmiş bir insanın sevabı veriliyor bir gecede. Allah'ın rahmeti. Peygamberimiz ne buyuruyor? Kim ki Kadir gecesine iman ederek değerlendirirse geçmiş günahlar affolur diyor. Şimdi bazı kardeşlerimiz şu soruyu soruyorlar. Belki siz de merak ederseniz soran ya da sormak isteyen varsa bir cevap vereyim. Bazıları diyor ki iyi o zaman diyor ya adam hiç diyor, namaz niyaz yok. Gelsin Kadir Gecesi değerlendirsin. Oh diyor yani toptancı. Yani bakın o zaman şu sözü söylemek lazım. Tarihi merak eden arkadaşlar çok iyi bilirler. Ecdadımız bir Osmanlı padişahı tahta geldiği zaman ne yaparmış? O gün çıkarmış insanların arasına, her önüne gelene böyle ikram verirmiş. Veriyor. Para dağıtıyor. Dağıtıyor. Kendisine inanan, inanmayan kim olursa olsun herkese hiç ayrım yapmadan veriyor. Onun cömertliğini gösterir. Cenab-ı Allah Erhamur Rahimin'dir. Bugüne mahsus böyle bir ikram var Allah'tan. Peki ne yapacağız? Kardeşim kim buna istifade ederse, kim isterse. Allah kullarına gönüllerini açar. Bakın sizler camileri doldurdunuz bugün ama sokaklar hala doludur. Alışveriş merkezleri hala doludur. Kahve köşeleri hala doludur. Sizler bu doluluğun içerisinden seçilmiş insanlarsınız. Yani gönlünüze düşürüldü. Size hangi polis arkadaşım alnına silah dayadı? Yürü dedi. Yürü camiye dedi. Bugün Kadir Gecesi. Yürü camiye. Böyle diyen oldu mu size? Hayır, kendiniz arzu ederek camilere koştunuz ibadet için. Allah da bunu karşılıksız bırakmayacak.
Bu sebeple sevgili kardeşlerim, kıymetli müminler, çok kıymetli olan bir geceyi biz değerlendirirken saklı olan bazı şeyler vardır. Bakın saklamayı Allah yapar önce. Ne yapar? Cenab-ı Allah-u Teala günler içerisinde bazı özel günleri saklar. Yapılacak ibadetler içerisinden bazı ibadetleri saklar. Yani önemli olduğu şeyi saklar. Önemli olan şey saklanır. Altın nereden çıkar? Yer altından çıkar. Kıymetli olan şeyler hep saklı olur. Ne yapıyor Rabbim de bizlere bu saklı olandan ikram etmek istiyor bize. Şu an bir ikram içindeyiz biz. Bunun bir kere farkında olmamız lazım. Ne yaparsanız sevgili arkadaşlar, kıymetli müminler, aklınızda hep olsun. Bugün ben ne yaparsam kendime yapıyorum. Ne yapıyorsanız kendinize yapıyorsunuz. Kazanma yeridir. Fırsat. Ne kadar ne yapabilirsiniz? Yani namazı kıldık, Allah kabul buyursun. Zaten geceyi ihya etmenin birinci şartı vakit olan namazımızı kılmaktır. Şu anda biz namazımızı kıldık. Allah'ımıza hamd ediyoruz. Teravih namazımızı kıldık. Teravih namazı rahatlatan bir namazdır. Rahatlamanız için şu anda siz oturmuşsunuz, sizi dinlendiriyoruz. Bakın, rahat olun lütfen. Rahat nasıl ediyorsanız öyle oturun. Gönülleriniz rahat olsun. Kendi kendinizi sıkıntıya sokmaya gerek yok. Bu gibi günlerin fırsatını bilen insanlar bir madde söyleyeceğim. Bakın. Şimdi güneşli bir havada güneşe bakabiliyor muyuz? Baktık. Kafamızı çevirdiğimizde hiçbir şey göremeyiz. Önemli olan şeylerin şiddeti büyük olur. Güneşe bakamıyoruz. Önemli olan gece. Bu geceleri değerlendirmek için de bizim bir isteğimizin olması lazım. Ne yapıyor canımız? Başka şeyler de istiyor. Efendim falanca dizi vardı, yok şu vardı, yok bu vardı, yok şu laklak vardı, şu... Ya nefis bunu ister. Ama biz bir şeyin farkında olmamız lazım. Farkındalık. Bakınız, Hira neydi? Hira mağara. Yani Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy geldiği yer değil mi? Nur Dağı'nda Hira mağarası. Peygamber Efendimiz Hira'ya çekildi de vahiy geldi. Peygamberlik geldi. Bakın değerli müminler, günün sözü olsun diye söylüyorum. Lütfen sizin de bir Hira'nız olsun. Gönlünüzün bir Hira'sı olsun. Bazen böyle kendinizi oraya koyduğunuz, kendinizi dinlediğiniz bir anınız olsun. Ve bunu Allah rızası için ayırdığınız bir an. Ya Rabbi ben bir çıkarım yok ya Rabbi, ben senin için dediğiniz bir şeyiniz olsun. İşte bu gizli olan Hira'nız sizin bundan sonraki hayatınızda size gelebilecek olan ikramların başlangıcı olur.
Dünya ne ki? Geçici olan bir şey zaten. Biz dünyaya ahireti kazanmaya geldik. Lütfen bunu unutmayalım. Ahiret dünyada kazanılır. Bugün kardeşlerimizin varlıklı olanlara baktığımız zaman ya neyi var neyi var deriz sadece. Onlar nasıl oldu? Bir şeyleri değerlendirdi, fırsatları değerlendirdi, çalıştı, gayret etti. Allah da lütfetti, onların sahibi oldu. Allah dilediğine verir. Bismillah. Kulillahumma malikel mulke tu'til mulke men teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ biyedikel hayr inneke alâ kulli şeyin kadir. Ali İmran Suresi ayet-i kerimede Cenab-ı Allah-u Teala böyle buyuruyor. O Allah ki mülkün sahibidir. Dilediğini aziz eder, dilediğini rezil eder, dilediğini zengin eder, dilediğini fakir eder, alır verir böyle birbirlerine. Dün fakirdi bugün zengin olur, bugün zengindi yarın fakir olur. Her şey kalıcı değil, geçicidir. Ama ne diyor? Biyedikel hayır. Hayır olan, güzel olan her şey Allahu Teala'nın kudret elinden gelir. İkramlar, lütuflar gelir. Birden geliverir. Olmaz dediği şeyler olur. Hayal bile ettiklerin, olmaz dediklerin bir anda karşına çıkar. Bu sebeple bizler dünü yaşadık, yarınları bekliyoruz ama yarınlarda bize neler gelecek bilmiyoruz. Bizi bekleyen belki ne güzellikler var, ne sürprizler var. Ama bir de Allah korusun, bunun zıttı Allah afetlerden korusun. Sıkıntılar var, hastalık var, dertler var, iflas etmek var, belalar var. Bunlar da var. Yani insan hayrı da şerri de bilmeli. Yarınlara ait ne yapıyor kişi? Evet. İmanında tevekkül var, teslimiyet var. Sevgili kardeşim, sınava girecek olduğu zaman ne yapıyor? Çalışmasının karşılığını görmek istiyor. Ama çalıştı işte. Çalıştığının karşılığını görmek istiyor. İnsan da bu dünyada gayret edecek, çalışacak, sonucunu bekleyecek. İşte sonucu Allah nasıl dilerse öyle verecek. Fakat Allah'a karşı bizim neyimiz var? Kulluğumuz var. Çünkü Allahu Teala ey kulum diyor, bana kulluk et diyor. Niye? Ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liya'budun. Sadece insanlara değil, cinleri de Allah Celle Celaluhu Allah'ı tanımak, ona kulluk etmek için yarattığını haber veriyor. Peki biz Allah'ı ne kadar tanıyoruz? Balıkesir'e gelen bir kardeşim daha ilk günlerinde Balıkesir'i bilmez. Ama daha sonra dolaştıkça Balıkesir'i tanımaya başlar. Önce bir geldiğinde hiç sevmediği Balıkesir'i daha sonra ayrılmak istemez. Böyle oluyor. İşte insan tanıdıkça bir yeri sever. Allah'ı tanıdıkça bir insan Allah'a bir şeyler yapmak ister. Yani imanımızın testini yapın sevgili kardeşler. Bakın. Çünkü parayla imanın kimde olduğu belli değil. Biz burada şu sevgili kardeşlerimizin kalbinde ne kadar iman var bilmeyiz. Hesabında ne kadar para var bilmeyiz. Lazım da değil. Ama insan kendi kendini test etmeli. Şeref Ustam, kendini test et. İmanını test et. Kendini. Benim imanım bana ne yaptırıyor? Sor.
Senin imanın bugün sana namaz kıldırıyorsa Allah'a şükret. Senin imanın sana hayır ve hasenat yaptırıyorsa şükret. Senin imanın sana dilini kötü sözleri kullanmaktan koruyorsa, günahlardan seni koruyorsa Allah'a şükret. Bu nedenle bir insan diğer bir insanı tartmasına gerek yok. Biz önce kendimizden mesulüz sevgili kardeşler. Önce kendimizden mesulüz. Çünkü Allah beni bana soracak öncelikle. Yaptın mı ey kulum? Sana imkan verdim diyecek Allahu Teala. Sana akıl verdim diyecek. Akıl vermeyebilirdi. Akıl hastanelere gidin görün. Akıl o kadar büyük bir nimet ki her şey akıl oluyor. Ama aklı kullanmak. Peki aklı verdi. O akıl sana ne yaptırdı? Kimi insanlar şeytanın bile aklına gelmeyecek olan şeyleri yapıyor. Al işte bugün haberlerde vardı. Büyük bir efendim kalpazanlık olayı yakalandı. Yani o yakalanmasaydı o kadar büyük miktar belki bayramda bütün piyasada o sahte dolarlar, eurolar piyasada olacaktı. Bu kadar mı benzetmişiz? Tıpatıp aynısı. Buyur. Bak insan neler yapabiliyor. Şu aklını sen hayra kullan, neler yaparsın neler. Şerre kullanırsan şeytan çekilir kenara, seni kullandırır. Evet, karşına geçer güler. Sonra da ahirette şu şarkıyı kendi söylersin. Kendim ettim, kendim buldum. Öyle yani. Biz kendimiz ederiz, kendimiz buluruz. Ama neyi bulmak istiyorsak o şekilde gayret etmemiz lazım. Bak ne güzel gecemize kavuştuk. Cenab-ı Allah'a hamd ediyoruz. Namazlarımızı kıldık, tesbihatımızı yaptık. Ama bunu böyle daha bitirmeyelim. Daha yapabildiğiniz kadar sevgili kardeşlerim, kendiniz adına, kendiniz için, kendiniz için ne yaparsanız 30 bini unutmayın lütfen. Yani hesabı, ticareti iyi bilen insanlar bilir. Maaşının her ay hesabını biliyor. Ticaret uğraşan kardeşim kar etmeyi biliyor. Nerede nasıl kar yapabilirim? Buyur kardeşim ya, senin hesabın işte, senin amelin, senin cennetin, senin ahiretin, senin Rabbine karşı senin kulluğun. Hesap et. Ne yaptın? Ne yaptın? Dünyaya karşı hırslı olan kardeşim nedense ahirete gelince çok kanaatkar. Yeter diyor hemen. Yeter bakın. Ama 3 kuruşluk hesabı nasıl yapıyor? Yetmiyor. Ahiretlik olunca yeter diyor. Yetmeyecek kardeşler. Ahirete vardığımız zaman tekrar geri dönüş olmayacak. Tekrar geri dönüş yok. Geçen zaman bir daha geri gelmeyecek. Ne yaparsak kendimiz yapmış olacağız. Kazanıyoruz. Bir günde 24 saat var. 24 saati sana veren Rabbine sen bir günde ne kadar zaman veriyorsun?
Oğlanın şu anda dersi var hocam.
Ne kadar zaman verebiliyorsun?
Ders var, ders.
Yarım saatini, bir saatini verdiğin zaman canı sıkılan bir mümin kardeşim ne yapacak bu insan?
Cuma günü komple.
Evet sevgili arkadaşlar, kıymetli müminler.
Tamam, cuma günü.
Sohbetimi bitiriyorum. Biz şimdi Allah nasip ederse abiden kardeşlerimiz ile beraber
Yani gece perşembe, cuma, cuma. He.
Tesbih namazı kılmak isteyen arkadaşlarımız varsa tesbih namazı kılacağız. Gece adına ne yaparsak diyoruz bakın. Ne yaparsak. Ama siz buradan gitmek isterseniz gittiğiniz yerde, ister evinizde, lütfen saatlerin geçici ve kısa olduğunu düşünün. Allah-u Teala dileseydi zoru çıkartırdı. Derdi ki Kadir Gecesi'nde bir vakit var ama o vakitte kim ne yaparsa o zaman kazanacak. Hayır, öyle demedi Allah-u Teala. Ta akşamdan sabah güneş doğuncaya kadar da sana geniş bir zaman verdi. Neden? Oldu ya belki şu vakti değerlendiremedin. Daha devam ediyor, devam ediyor. Ta ne zamana kadar sevgili kardeşler? Sabah güneş doğuncaya kadar devam eden bir toplama zamanı. Ya bir mağazayı düşünün, mağaza sahibi demiş ki girin demiş. Ne alırsanız alın bedava demiş. Cüneyt kardeşim demiş ki şu saatte dükkana gelin, isteyen istediği telefonu bedava vereceğim diyor. Bakın ya insanlar sıraya girer oraya ya, sıraya girer. İnsanoğlu beleş, bedava olan şeyi sever. Ya Allah diyor ki sana sabah güneş doğuncaya kadar diyor. Ne yaparsan diyor. Kim ne isterse diyor. Hasta mı, şifa mı diliyor. Derdi var, derman mı istiyor? Kim ne isterse. Arkadaşlar tesbihatlarımız olsun, zikirlerimiz olsun, dualarımız olsun, istiğfarlarımız olsun, başka mümin kardeşlerimiz için dualarımız olsun. Lütfen sadece kendimizi düşünmeyelim. Diğer insanlar için de dua edelim. Vatan, millet için dua edelim. Türk insanı için dua edelim. İnşallah. Cömert olalım isterken. Bu sebeple muhakkak ve muhakkak arkadaşlar hiç değilse bu geceye ait olmak üzere iki rekat daha fazla bir namaz kılmaya çalışın. Yapabildiğiniz kadar İhlas-ı Şerif surelerini okuyun. İstiğfarımız estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah azim olsun. La ilahe illallah'ımız olsun. Kelime-i tevhidlerimiz. Daha ne yapabilirsek sevgili kardeşler. Unutmayın, seni ancak sen düşünürsün. Seni senden başka kimse düşünmez. Seni en çok sevenler bile sen öldüğün zaman mezara kadar gidiyor. Mezardan sonra gömüp dönüp gidiyorlar. Sen orada kendi amelin ile baş başa kalacaksın. Lütfen kendinizi sevin. Kendinize zaman ayırın. Kendinize merhamet edin. Kendinize acıyın. Eğer siz kendinize acımazsanız kimse kimseye acımayacak. Yarın demişler değil mi? Yarın değil miydi?
Yarın da bugün de.
Tesbih namazımızdan sonra da Sakal Şerif ziyaretimiz olacak inşallah. Onu da haber vermiş olalım. Evet mümin kardeşlerim, sizleri daha fazla sıkmak ve üzmek istemedim. Sözü burada bitiriyorum. Dediğim gibi tesbih namazımızı kılmak isteyen arkadaşlarımız da varsa hemen birazdan onu da kılacağız inşallah.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kısa bir duamız olsun sevgili arkadaşlar. Bir hatmimiz var. Hatmimizin duasını yapalım. Bütün mümin kardeşlerimize, ölmüş kardeşlerimize, annelerimize, babalarımıza hediye edelim inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ana ya kerim ve ana ya rahim. Ve gfir lena ve erhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husnu ibadetik ya Rabbel alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Allahümme Rabbi cealni mukime salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Allahümme Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, sana iman ederiz. İmanımızda zerre kadar şüphemiz yok ya Rabbi. Sana iman ile beraber sana kulluk etme gayretindeyiz ya Rabbi. Bizleri gayretleri boşa gitmeyen kullarından eyle. Ey Rabbim, bizleri Ramazan ayımıza kavuşturdun ve bugün Kadir Gecemize bir araya getirdin. Ey Rabbim, bu sevgili kardeşlerimiz burada oturdular, bizleri sohbet ederek dinlediler ya Rabbi. Bu kardeşlerimiz de şu anda gönüllerinden neler geçiyor en iyi bilen sensin. Sıkıntısı olan kardeşlerimize ferahlık ver ya Rabbi.
Amin.
Hastalığı olan kardeşlerimize şifalar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Çeşitli borçlar altında üzülen, çaresiz olan kardeşlerimiz var. Onlara ummadıkları yerden genişlikler, rızıklar, ikramlar nasip eyle ya Rabbi. Bekar olan kardeşlerim var, evlenmek istiyorlar. Ya Rabbi, onlara hayırlı fırsatlar nasip eyle. Gönüllerine sevgi ver ya Rabbi. Hayırlı insanlar karşılarına çıkart ya Rabbi. Ey Rabbim, bizler okunmuş olan hatm-ı şeriflerin sevabını <coughs> öncelikle sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek, aziz ve latif ruhlarına hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi. Bütün Peygamber Efendilerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi. Bütün şehitlerimizin ve evlamımızın ruhlarına hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi. Şu Kadir Gecesi'nde okunmuş olan hatimleri ey Rabbim, burada bulunup bizlere amin diyen değerli cemaatimizin ölmüş olan annelerinden, babalarından, kardeşlerinden, sevdiklerinden, yakın arkadaşlarından, akrabalarından, bütün mümin ve müminatların ruhlarına hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi.
Amin.
Okuyan kardeşlerimizin de bizzat aynı şekilde annesinin, babasının ve bütün ölmüşlerin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi.
Amin.
Kur'an'ımızın ayı, Kur'an'ımızın gecesi. Bizi Kur'an'ımız ile ya Rabbi arkadaş eyle. Onu okumayı bize sevdir ya Rabbi. Onu okurken bize lezzet ve haz almayı nasip eyle ya Rabbi. Kabirde bizim karanlığımızı aydınlığa çevirmeye Kur'an'ımızı vesile kıl ya Rabbi. Ahiret gününde de, mahşer yerinde de bize şefaatçi eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin gönüllerine vermiş olduğun muhabbet ile yarınlarımızı, akıbetimizi hayır eyle ya Rabbi. Bütün kardeşlerimizi her türlü görünen ve görünmeyen kaza, bela ve musibetlerden koru ve muhafaza eyle ya Rabbi.
İçimizi sevinç ile doldur ya Rabbi. Bizleri yarınlara karşı karamsar değil, ümit eden umutlu kullarından eyle ya Rabbi. İnsanlarla güzel geçinen, insanların hayrına vesile olanlardan olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul olunan dualardan eyle ya Rabbi. Gecemizi hayır ve bereketli eyle ya Rabbi. Bu gecemizi hakkımızda geceyi değerlendiren kullardan olabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kadir Gecesi'nde kadri kıymeti bilinen insanlardan olabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizler büyüklerimize karşı saygılı, sevgili ve hürmetkarız. Bizim küçüklerimiz de bizlere karşı saygılı, sevgili ve hürmetkar eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul olunan dualardan eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Duamızın kabulü, gecemizin hayır ve bereketinde yararlanmamız için Allah rızası için El Fatiha.